Herkese merhaba. Mahallemizde, sokağımızın köşesinde gördüğümüz o kediler. Hepimizin hayatının bir parçası, değil mi? Kimimiz için günün neşesi, kimimiz içinse bir endişe kaynağı. Peki, bu topluluk kedileriyle nasıl bir ilişki kurmalıyız? İşte bu anlatıda onlarla uyum içinde yaşamanın hem resmi hem de en insancıl yollarını birlikte keşfedeceğiz. İşte bütün meselenin özündeki soru bu aslında. Bu kediler şehir hayatımızın bir parçası olan sevimli komşularımız mı, yoksa yönetilmesi gereken bir sorun mu? Tabii bu sorunun cevabı kime sorduğunuza göre değişiyor. Ama bir gerçek var ki bu durum hem keyifli anlar yaratıyor hem de zaman zaman bazı anlaşmazlıklara yol açabiliyor. Peki bu sıkça duyduğumuz kedi kolonisi tam olarak nasıl ortaya çıkıyor? Genellikle her şey ya terk edilmiş ya da kısırlaştırılmamış bir kediyle başlıyor. Kedilerin üreme potansiyeli çok yüksek olduğu için kısacık bir sürede nüfusları kontrolsüz bir şekilde artabiliyor. İşte tam da bu yüzden hem kedilerin refahı hem de toplumun huzuru için bir yönetim planına ihtiyaç var. Tamam, o zaman hadi bu konunun biraz derinine inelim. Şimdi şehirdeki bu kedi meselesini ve neden bir yönetim planının bu kadar önemli olduğunu daha iyi anlamaya çalışacağız. Unutmayın, bu sadece bir hayvan sevgisi konusu değil, aynı zamanda bir halk sağlığı ve sosyal uyum meselesi. Neyse ki bu karmaşık görünen sorunun kanıtlanmış, bilimsel bir çözümü var. Şimdi yasal olarak da desteklenen ve kedi popülasyonlarını yönetmek için en insancıl ve etkili strateji olarak kabul edilen YKS yöntemini konuşacağız. Bu yöntem tahminlere değil, tamamen bilime dayalı bir yaklaşım sunuyor. Peki nedir bu YKS? Açılımı aslında sürecin kendisini özetliyor. Yakala, kısırlaştır ve yaşadığı yere geri bırak. Yani bu, kedilere hiçbir zarar vermeden, sadece üremelerini durdurarak popülasyonu kontrol altına alan bilimsel bir yöntem. Buradaki amaç, koloniyi ortadan kaldırmak değil, aksine zamanla sağlıklı ve stabil bir şekilde küçülmesini sağlamak. Bu yöntemin ne kadar resmi ve etik olduğunu anlamak için yasanın kendi metnine bakmak yeterli. Yasa, bu yöntemi açıkça hayvanlara zararlı olmayan yollarla bir yönetim tekniği olarak tanımlıyor. Bu ne demek? YKS'nin hayvan refahını temel aldığını ve zalimce yöntemlere karşı yasal bir güvence sunduğunu gösteriyor. Yani bu sadece bir tavsiye değil, yasal bir çerçeve. Şimdi bu yöntemin başarısındaki sihirli sayıya geldik, %80. Bir kedi kolonisini gerçekten istikrarlı hale getirmek ve nüfus artışını durdurmak için o kolonideki kedilerin en az %80'inin kısırlaştırılması gerekiyor. Sadece birkaç kediyi kısırlaştırmak maalesef yetmiyor çünkü kalanlar aradaki farkı çok hızlı bir şekilde kapatabilir. Popülasyonu gerçekten kontrol altına almak istiyorsak bu kritik eşiğe ulaşmak şart. Peki, teori güzel de pratikte bu süreç tam olarak nasıl işliyor? Şimdi YKS yönteminin adım adım nasıl uygulandığına bakacağız. Yani bir kedinin yakalanmasından kendi bölgesine güvenli bir şekilde geri bırakılmasına kadar olan bütün o yolculuğu göreceğiz.
Süreç aslında üç çok net aşamadan oluşuyor. Birincisi insancıl yakalama, ikincisi veteriner bakımı ve tabii ki kısırlaştırma. Ve son olarak üçüncü adım kedinin güvenli bir şekilde ait olduğu yere geri bırakılması. Bu adımların her biri hem kedinin sağlığı hem de yöntemin genel başarısı için hayati derecede önemli. İlk adım, yani yakalama, biraz dikkat ve planlama istiyor. En doğru yöntem hayvana zarar vermeyen özel olarak tasarlanmış kafes tuzaklar kullanmak. Yakalamadan 24 ila 36 saat önce bölgeye mama bırakmayı keserseniz kedinin tuzağa girme olasılığı artar. Yem olarak da yaş mama kesinlikle en çekici seçenek. Ve en önemli anlardan biri, kedi yakalandığı anda sakinleşmesi için kafesin üzerine hemen bir örtüyle kapatmalısınız. Kedi veterinere ulaştığında süreç sadece kısırlaştırmadan ibaret değil. Bunu tam bir sağlık kontrolü gibi düşünebilirsiniz. Hayvan kısırlaştırılıyor, iç ve dış parazitlere karşı tedavisi yapılıyor, aşıları tamamlanıyor ve çok önemli bir şey daha yapılıyor. Anestezi altındayken kulağının ucuna küçücük, ağrısız bir kesik atılıyor. Bu uluslararası bir işaret, o kedinin artık YKS programından geçtiğini ve sağlıklı olduğunu uzaktan bile anlamamızı sağlıyor. Ve geldik son adıma, geri bırakma. Operasyon sonrası bir veya iki günlük bir dinlenme döneminden sonra kediler alındıkları yere, yani kendi evlerine, kendi bölgelerine geri götürülür. Bakın bu nokta inanılmaz önemli. Kediyi alıp başka bir sokağa, başka bir parka bırakmak hem onun hayatını tehlikeye atar hem de koloninin bütün dengesini alt üst eder. Kendi bildiği, güvende hissettiği alana dönmesi bu yöntemin başarılı olması için kesinlikle zorunlu. YKS işlemi bir kerelik bir müdahale, evet, ama koloni yönetimi aslında devam eden bir süreç. Şimdi bir koloni bakıcısının hem kedilerin sağlığını korumak hem de mahalleyle uyumu sürdürmek için her gün dikkat etmesi gereken sorumluluklara ve en iyi uygulamalara odaklanacağız.
Beslenme en kritik konulardan biri. İşte bu tablo ne yapılması ve ne yapılmaması gerektiğini çok net özetliyor. Ana kuralımız kuru mama kullanmak. Çünkü hem besleyici hem de daha hijyenik. Yaş mamayı sadece yakalama gibi özel durumlar için kullanmak en iyisi. Mamayı asla yere dökmemeli, temiz kaplarda vermeli ve en önemlisi kediler yemeğini bitirdikten sonra bütün artıkları toplamalıyız. Bu hem hastalıkları önler hem de fare gibi istenmeyen canlıları bölgeden uzak tutar.
İyi bir yönetim, temizlik demektir. Bu kadar basit. Beslenme alanları her zaman temiz tutulmalı, kedi dışkıları da mümkünse her gün toplanmalı. Belediyeden izin almadan derme çatma, gelişigüzel kulübeler yapmak sorun yaratabilir. Ve çok önemli bir nokta, kedilerin binaların temellerine veya bodrum katlarına girmesine, oralarda barınmasına kesinlikle izin vermeyin. Bu hem mülke zarar verebilir hem de hayvanların orada mahsur kalmasına yol açabilir.
Ve işte geldik belki de en can alıcı kurala. Bir koloniyi korumanın en iyi yolu onların varlığını gizli tutmaktır. Besleme noktalarını veya barınakları dikkat çekecek şekilde düzenlemek aslında iyi niyetle de olsa kedileri tehlikeye atabilir. Onların fark edilmeden, sessizce, huzur içinde yaşamalarına yardımcı olmak onlara yapabileceğimiz en büyük iyilik. Ve son bölüme geldik. Burada topluluk kedileriyle ilgili en yaygın korkuları ve yanlış anlamaları, özellikle de şu sağlık riskleri konusundaki efsaneleri masaya yatıracağız. Bilimsel verilerle bu endişelere net ve sakin yanıtlar vereceğiz. Kedi lösemisi ya da kedi AIDS olarak bilinen FIV gibi hastalıklardan endişe duyanlar için bu bilgiyi netleştirelim. Bu virüsler sadece kedilere özgüdür ve kesinlikle ama kesinlikle insanlara bulaşmazlar. Hatta YKS yöntemi erkek kediler arasındaki kavgaları azalttığı için bu hastalıkların kediden kediye bulaşma riskini de ciddi ölçüde düşürür. Ve şimdi geldik en büyük mite. Bu soru özellikle hamile kadınlar arasında ciddi bir endişe kaynağı olabiliyor. Sokak kedileri gerçekten de toksoplazmoz dediğimiz hastalığın ana kaynağı mı? Gelin bu konuyu artık bir netliğe kavuşturalım. İşte bu alıntı bütün tartışmayı bitiriyor aslında. Uzmanlar ve bilimsel çalışmaların söylediği şey çok net. Bir kediyle aynı evde yaşamak veya bir sokak kedisine dokunmak, toksoplazmoz kapmak için daha yüksek bir risk oluşturmuyor. Anlaşılan o ki bu konudaki korku genellikle bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Peki o zaman gerçek risk nerede? İşte bu liste bunu harika bir şekilde açıklıyor. Toksoplazmoz kapmanın başlıca yolları: az pişmiş et yemek, iyi yıkanmamış sebzeleri tüketmek veya bahçeyle uğraşırken ya da çocuk kum havuzlarını temizlerken kirlenmiş toprağa temas etmek. Gördüğünüz gibi suçluyu yanlış yerde arıyor olabiliriz. Sonuç olarak şunu kabul edelim, topluluk kedileri şehir hayatımızın bir gerçeği ve bir yere gitmeyecekler. O zaman önümüzdeki soru şu, bu gerçeği sürekli çatışma ve şikayetlerle mi yöneteceğiz, yoksa bugün konuştuğumuz gibi bilimsel, etik ve özenli yöntemlerle bir arada yaşamanın bir yolunu mu bulacağız? Seçim bizim.